Balıkesir'in Kepsut ilçesinde saman yüklü araçta çıkan yangın ormanlık alana sıçradı. Yangın havadan ve karadan müdahaleyle kontrol altına alındı. Manisa'nın Soma ilçesinde bir otomobilde çıkan yangın ormana sıçradı. Ekiplerin müdahalesiyle buradaki yangın da kontrol altına alındı. Balıkesir'in Kepsut, Bigadiç ilçeleri sınırında bulunan Çaldere Dombi Deresi mevkisinde dün saat 16.00 sıralarında saman yüklü bir kamyonette başlayan yangın ormana sıçradı. Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye Balıkesir Orman Bölge Müdürlüğü ile Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangına 400 personel, 20 arazöz, 9 su ikmal aracı, 3 dozerin yanı sıra 8 uçak ve 8 helikopterle müdahale edildi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu beraberindekilerle bölgede incelemelerde bulundu. Ustaoğlu incelemesinin ardından yaptığı açıklamada yangının ilk çıkışı hareket halinde olan saman yüklü bir kamyonun alev alması ve ormana sıçramasıyla oluştuğunu tespit ettik dedi.
Bugün 16 sıralarında Kepsut ilçemize bağlı Dombaydere mahallemizde bir orman yangını ihbarı alındı. Ekiplerimiz hemen derhal olay yerine intikal etti. Ve toplamda Orman Bölge Müdürlüğümüzün 86 aracı ve 400'e yakın personeliyle birlikte başta Orman Bölge Müdürlüğümüzün araçları, yine karayollarının, DSİ'nin, Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye araçlarıyla birlikte toplamda 86 aracımızla müdahale edildi. Bunun yanında 8 helikopter ve 8 yangın uçağıyla yine müdahale edilerek hemen kontrol altına alınma çalışmaları yapıldı ve şu an itibarıyla da kısmen kontrol altına alındı diyebiliriz. Toplamda 30 hektarlık bir alanı orman yangının olduğunu söyleyebiliriz şu an itibarıyla. İnşallah kontrol altına kısmen alınan bölgemizin şu an yoğun devam eden müdahaleler sonucu en kısa zamanda tamamen kontrol altına alınıp soğutma işlemlerinin, çalışmalarının yapılabileceğini söyleyebiliriz.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Balıkesir'in Kepsut ilçesindeki orman yangınının havadan ve karadan yapılan etkin müdahaleler sonucunda kontrol altına alındığını duyurdu. Yumaklı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kepsut'taki orman yangını havadan ve karadan yapılan etkin müdahaleler sonucunda kontrol altına alındı. Soğutma çalışmalarımız devam ediyor ifadelerini kullandı.
Manisa'nın Soma ilçesinde de bir otomobilde çıkan yangın ormana sıçradı. Soma'nın Yırca Mahallesi Şehitlik mevkisinde seyir halindeki bir otomobilde dün saat 16.40 sıralarında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Otomobilde başlayan yangın bir anda ormana sıçradı. İhbarla bölgeye Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı bir helikopter, 4 arazöz, su ikmal aracı ve dozer sevk edildi. Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesiyle yangın 3 saatin ardından kontrol altına alındı. Öte yandan yangın nedeniyle kullanılmaz hale gelen otomobildeki yolcuların yara almadan kurtulduğu öğrenildi. Bölgede soğutma çalışmaları başlatıldı.